Zonguldak Saime Toptan Sosyal Bilimler Lisesi öğrencileri tarafından Zonguldak'ın İl oluşunun 100. yıl kutlamaları kapsamında 19 eserin yer aldığı Şehrimiz Zonguldak resim sergisi açıldı. Güzel Sanatlar Öğretmeni Gökçen Çakır nezaretinde öğrencilerin yaptığı yağlı boya tabloları İl Kültür Müdürlüğü Devlet Güzel Sanatlar Galerisi salonunda 22-25 Mayıs tarihleri arasında açık kalacak.
Mozaikleri yeni buluntu, daha henüz ortaya çıkmak üzere olan bir değer.
Çaycuma'daki.
Çaycuma'da. Burada öğrencimiz mozaiklerden bir kesiti resmine aktardı. Burada da Cehennem Ağzı Mağarası ile ilgili öğrencimizin mitolojik kahramanları canlandırdığı bir resim görüyoruz. Şöyle devam edelim. Yine Zonguldak'ın anıtlarından biri. Fener Mahallesi Uzun Mehmet Camii'ni gören açıdan Bölüklü Yaylası.
Okul Müdürü Ömer Yılmaz sergi hakkında şu bilgileri verdi.
Saime Toptan Sosyal Bilimler Lisesi Zonguldak'ın yeni okullarından biri. Hem akademik yönde hem de sanatsal yönde öğrencilerimizin gelişimini önemseyen bir okulumuz. Burada 19 çalışma var öğrencilerimizin ortaya koyduğu. Her biri Zonguldak'ın farklı bir değerini ortaya çıkaran bir çalışma. Öğrencilerimiz bu konuda yaklaşık 4 aydır çalışma içerisindeler. Öğretmenimiz Gökçen Çakır refakatinde çalışmalarını yürütüyorlar. Öğrencilerimizle gurur duyuyoruz çalışmalarını. Zonguldak'ın 100. yılındayız. Kuruluşunun, il oluşunun 100. yılı. Bunu bu sergiyle taçlandırmak istedik. Bu yıl temamızı Zonguldak'ın 100. yılı, şehrimiz Zonguldak olarak belirledik. Ve bu sergiyi öğrencilerimizle birlikte şehrimize armağan ettik. Tüm halkımızın 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Sergimizi gezmelerini öneriyoruz.